Antalya'da her yıl milyonlarca turist ağırlayan beş antik kentteki endemik bitkiler koruma altına alındı. İşte o antik kentlerin beş antik bitkisini izleyelim.
Aspendos'un orkidesi, Termessos'un çiğdemi, Side'nin canavar otu, Phaselis'in burçağı ve Perge'nin havacıvası. Antik kentlerin antik bitkileri artık koruma altında.
Geçmişte de günümüzde olduğu gibi çiçek sevgisi e, her zaman vardı.
Koruma altına alınan beş bitki dünyada sadece Antalya'da, Antalya'nın beş antik kentinde yetişiyor. O bitkilerin korunması için üç yıl önce başlatılan Apollo'dan Athena'ya Antik Kentler Endemik Çiçekler projesi tamamlandı.
Proje çalışmalarına Termessos, Aspendos, Perge, Side ve Phaselis antik kentleri bir taraftan bölgenin florasını ziyaretçilere anlatırken bir taraftan da bu türlerin korunum gerekliliklerini özellikle ülkemizin geleceği genç nesle aktarmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Projeye Akdeniz Üniversitesi ile Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğü de destek veriyor. Projeyi Antalya Orkidelerini ve Biyolojik Çeşitliliği Koruma Derneği yürütüyor.
Bu türler, bu antik kentler varken de orada insan yaşamı söz konusuyken de bu bölgede yayılış gösteriyordu. Bu antik kentlerde yaşayan insanlar da bu bitkilerin farkındaydı. Onları belki üst düzey bir misafir geldiğinde onlara adadıkları, yaptıkları şehir kapılarında, lahitlerde, anıtlarda bu çiçekleri, bezemeleri kullandılar.
beş antik kente üzerinde bitkilerle ilgili bilgiler yer alan tabelalar yerleştirildi. iki yüz elli bitki türünden beşi kurtarılsa da hala tehlike altında olan onlarca endemik bitki daha var.
iki yüz elli tane bitki türü dünya üzerinde sadece Antalya'da yayılış gösteriyor ve bunlardan yetmiş üç tanesi maalesef farklı nedenlerle kritik olarak tehlike altında.